Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer yirmi üçte önümüzdeki sezon oyundan kaldırılacak olan oyuncularla ilgili detaylı bir video sizlerleyim. Yani çok detay mı? Çok detay değil. Daha bununla ilgili daha farklı videolar da çekeceğim. Ama bu video serimizin ilki olsun arkadaşlar. Yaz transfer dönemi boyunca da sizlere farklı farklı içerikler atacağımı belirteyim. Ancak gelelim arkadaşlar önemli noktaya. Bugün bir tane saat sekizde duyuru videosu çekeceğim. Bu videoyu da o yüzden erken paylaşıyorum. Saat üç gibi paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler izlediğinizde saat kaç olur bilemem. Arkadaşlar saat sekizde önemli bir duyuru videosu paylaşacağım. O yüzden bu videoya güzel bir like ve kanal kanala abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Bakalım sizler o zaman neler düşüneceksiniz, hep birlikte bakacağız. Arkadaşlar dün dedim ki videoma like atar mısınız? Bayağı like atmışsınız. İzlenme iki bin beş yüz, e, like sayısı üç yüz otuz altı. Yani beklenenin çok üstünde bir destek gösterdiniz. Açıkçası ben beklemiyordum. Benim Ayaz Game T R iki kanalım var. Bilmeyenler için söyleyeyim. yirmi bin abonesi var. Arkadaşlar oranın izlenmeleri dört bin beş yüz, altı bin, yedi bin. Çok izlenme, yani bu kanala göre inanılmaz izlenmeleri var. Şimdi ben duyuru videosunda da açıklama videosunda da neden bu kanalın izlenmeleri böyle detay bir video sizlerle birlikte paylaşacağım. Umarım beni can kulağıyla dinlersiniz. Yani sizlere tüm detaylarıyla anlatacağım ve geleceğim arkadaşlar biraz sonra videomuzun konusuna. Bu senaryo modunu, ee, bu senaryo modunu konuşalım arkadaşlar. Yani bu senaryo modunu tamamlayalım. Ondan sonra bu sezon oyundan kaldırılması beklenen oyuncularla ilgili detay bir video, özellikle de Lionel Messi'nin Inter Miami transferiyle ilgili arkadaşlar ben kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Aynı zamanda diğer oyuncularla ilgili konuşacağım ama sırayla gideceğim arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar bununla ilgili çok detay bir videoda ayrı bir şekilde paylaşacağımı da ifade edeyim. Önce şu maçı bir e, galibiyetle tamamlayalım. Rafinha tehlikeli noktaya gönderdik. Bomboş Dembele, Dembele gol gelir. Ben ne zaman gol geldi dediysem arkadaşlar hiçbir zaman o golü atamadım. O yüzden gene aynı şeyi yaşadık. Aynı tas. Gerçekten bazen böyle problemleri yaşıyorum. O yüzden konuşmadan söyleyeyim ki o golü atayım. Rafinha ile golü bulduk arkadaşlar. iki bir öne geçtik. Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Ee, bu oyuncular gerçekten oyundan kaldırılacak mı kaldırılmayacak mı? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Ronaldo'nun olayına benzer bir durum söz konusu ama arkadaşlar bir değişiklik de var. Onu da biraz sonra sizlere açıklayacağım. Ee, bir de bunun arkadaşlar Avrupa'ya pardon oyuna eklenecek oyuncular serisini yapacağım, bilginiz olsun. Yani bunun bir de çok farklı serisini yapmayı düşünüyorum. Umarım bu video güzel bir şekilde izlenir. Dembele ile golü bulduk. üç bir öndeyiz arkadaşlar. Rahat bir galibiyet elde ettik ve ufak ufak arkadaşlar beş adet oyuncuyu ilk etapta temel aldım ve oyuncuların kartlarını da arkadaşlar bir şekilde oyuna eklemeye çalışacağım. Bulabildiklerimi tabii ki de arkadaşlar, bulamadıklarımı ekleyemem, takdir edersiniz ki. Geleceğiz arkadaşlar bu oyuncuları konuşmaya. Burayı aldık abi. Şimdi gelelim noktaya. Transfer listesine baktığımız zaman oyuncular var. Bazıları kaldırılıyor, bazıları kaldırılmıyor. Gelelim ilk oyuncumuz Burak Yılmaz'a. Arkadaşlar kartını bir şekilde eklemeye çalışacağım. Burak Yılmaz arkadaşlar futbolu bırakıyor. Fortuna Sittard'da oynuyordu. Burak Yılmaz arkadaşlar kariyerini artık noktaladığını açıkladı. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar Burak Yılmaz kesinlikle oyundan kaldırılıyor. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Avrupa'da herhangi bir kulüpte e, formalite icabı oynamazsa arkadaşlar Burak Yılmaz kesinlikle oyundan kaldırılıyor arkadaşlar. Bu kesin bilgi, yani artık Burak Yılmaz'ı oyunda maalesef ki göremeyeceksiniz. O yüzden Burak Yılmaz'ı olanlar Burak Yılmaz'ını kesinlikle satmasın. Bu ufak detayı da sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Diğer bir oyuncu Uribe arkadaşlar. Porto'dan e, Uribe'nin arkadaşlar oyundan kaldırılmasını bekliyoruz ki oyunda olan bir oyuncu galiba L M pozisyonunda oynuyor. Uribe arkadaşlar e, eklemeyi unutmuşum. Farklı bir ülkeye gidiyor ve bu ülkenin bildiğim kadarıyla lisansı bizde yok. Güney Amerika ülkelerinden birine gidiyor diye biliyorum. Bilmeyenler, yani bilenler arkadaşlar yorumlar kısmına yazsın hangi ülkeye gittiğiyle ilgili arkadaşlar. Onu yazarsanız çok çok güzel olur. Gelelim N'Golo Kante'ye. Arkadaşlar N'Golo Kante'nin oyundan kaldırma ihtimali var. Ama kaldırılmama ihtimali de var. Şimdi Fransa Ligi'nin, Fransa Ligi diyorum, Fransız oyuncuların birçoğunun lisansı var. Ama olmayanlar da var. Mesela bizim ligden Leo Dubois kaldırıldı. Önceden vardı. Lyon'dan Galatasaray transfer olduktan sonra güncellemeyle birlikte Leo Dubois kaldırıldı. Yani Fransa milli takımında oynamasına rağmen, Fransız olmasına rağmen arkadaşlar ilginç bir şekilde oyundan kaldırıldı ve şu an Leo Dubois'ı olanlar daha önceki sezonlardan alanlar, daha önceki güncellemeler öncesi alanlardan olduğu için Leo Dubois, N'Golo Kante'nin Al Ittihad'a transferi gerçekleşirse N'Golo Kante kartını da artık oyunda göremeyebiliriz. Ama arkadaşlar D L S yirmi dört sürpriz şekilde farklı lig lisanslarıyla gelirse ki e, Arap e, Arap pazarı inanılmaz derecede kaynıyor. Belki o liglerin lisansı da gelebilir ama çok düşük ihtimal arkadaşlar. Çünkü onu genelde FIFA veya işte diğer P E S birkaç tane kulübü falan alabiliyor E A Futbol. Gelelim diğer oyuncumuza Karim Benzema'ya. Arkadaşlar Karim Benzema konusunda yılan hikayesi. Karim Benzema'nın Kante ile benzer bir şekilde arkadaşlar kariyerini Al Ittihad'da devam ettirecek ve yıllık kazancı ile ilgili ben bir şeyler göremedim. Ama N'Golo Kante'nin yüz milyon euro kazanacağı söyleniyor arkadaşlar. Artık Arap Ligi'nde Ronaldo'yu, Kante'yi ve Benzema'yı görebileceğiz. Benzema için aynı şeyleri ifade ettiğimi söyleyebilirim. Tamamen arkadaşlar oyunun politikası ile ilgili bir şey. Bu oyuncuların lisansı varsa, bu oyuncuların kullanımına dair bir lisansı varsa arkadaşlar muhtemelen Karim Benzema oyunda kalacak. Ama lisans yoksa Karim Benzema, N'Golo Kante, Uribe ve kesinlikle oyundan kaldırılan Burak Yılmaz'ı göremeyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun ve gelelim arkadaşlar yılan hikayesine dönen karta. Evet işte gördüğünüz üzere Benzema buradaydı. Artık Benzema kartı oyunda var mı yok mu o muamma olacak. İlerleyen süreçte göreceğiz. Ve gelelim dediğimiz gibi yılan hikayesine dönen karta, Lionel Messi kartını. Arkadaşlar Lionel Messi Ee, Inter Miami'ye gitti. Yani ben Arap Ligi'ne gideceğini düşünüyordum ama nedense ikna olamamış galiba ve Lionel Messi takdir edersiniz ki Inter Miami'ye transfer oluyor. Transfer olacağını açıkladı. Gerçekten çok ilginç bir transfer oldu. Ben Amerika'da oynayacağını falan zannetmiyordum. Ee, gene Arap Ligi'ne falan gider. Çok para kazanır diye ama arkadaş adamlar zaten çuvalla para kazanıyor. O yüzden e, muhtemeldir ki Amerika'da da o kadar para kazanır. Çünkü orada da gerçekten çok büyük reklam gelirleri var ve Lionel Messi'nin oyundan kaldırılmayacağı ile ilgili kaldırıp kaldırılmayacağı ile ilgili konuşalım. Aklıma Insigne geldi. Arkadaşlar Insigne İtalya Ligi'nden bildiğim kadarıyla e, Toronto'ya mı gitmişti, Miami'ye gitmişti, Galaxy'ye mi gitmişti çok hatırlamıyorum ama oyundan kaldırılmıştı. Şimdi benzer durumu Messi'de görebilir miyiz? Arkadaşlar Messi futbolun yüzü diyebiliriz aynı zamanda Ronaldo gibi. Yani nereye giderse gitsin belki bu oyuncuların lisansı vardır. Ama ola ki yirmi dörtte eğer lisans problemi yaşarsa D L S yirmi dört, burada biz Lionel Messi'yi de göremeyebiliriz arkadaşlar. Yani açıkçası bilmiyoruz. Gerçekten son kez Messi'yi de kullanmış olabiliriz ama şöyle bir şey de var. D L S ne yapar ne eder bunun oyuncu lisansını almak ister. Çünkü dediğim gibi bunlar futbolun yüzü. Ronaldo, Messi. Mesela Ronaldo üç yıl daha oynayacağını söyledi. Ee, ve halen oyunda var ve oyunda da kullanıyoruz ara ara arkadaşlar. Lionel Messi, yani Messi diyorum. Nerede bizim Ronaldo? Ronaldo halen oyunda kullanabiliyoruz. Aynı şekilde Messi için de bu olabilir arkadaşlar. iki üç sezon futbol oynayıp belki iki üç sezon daha oyunlarda falan görebiliriz. Sizlerin düşüncesini merak ediyorum ve arkadaşlar oyundan kaldırılacağını düşündüğünüz diğer oyuncuları veya kaldırabileceğini düşündüğünüz diğer oyuncuları da yorumlar kısmına yazmanızı açıkçası ben istiyorum. Lütfen arkadaşlar bildiğiniz oyuncular varsa veya oyuna ekleneceğinizi düşündüğünüz oyuncular varsa bunları da yorumlar kısmında görmenizi istiyorum. Umarım bu tarz bir videoyu hoşunuza gitmiştir. Açıkçası biraz da bilgilendirme videoları falan çekmek istiyorum. Hoşunuza gittiyse bu videoya beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.